Herkese merhabalar, ben diş hekimi Özge. Şu an nerede olduğuma gerçekten inanamayacaksınız. Münih'teyim. Evet, yeni taşındım ve her şey benim için gerçekten çok yeni. Hala alışmaya çalışıyorum, hala adapte olmaya çalışıyorum. Biraz şok oldunuz şu an, farkındayım. O yüzden biraz en başa dönelim. Yani benim bu sürecim nasıl başladı ve şu an gerçekten kendimi nasıl Münih sınırları içinde bulabildim. Bir yıl önce falan mezun oldum ben yaklaşık. Her zaman yurt dışı ile ilgili bir hayalim vardı. Her zaman gitmek istiyordum, bir adım atmak istiyordum. Ama bir çıkar yol bulamıyordum. Yani nasıl yapsam, ilk adım nasıl olacak vesaire. Sonrasında zaten dil kursu aldığım için de ayrıca DerDieDasWelt'le tanıştım. Ve gerçekten o raddeden sonra hayatım çok hızlandı ve bir yerde böyle hala tutamadığım bir hızda şu anda. Yani bundan çok kısa bir süre önce gerçekten yani buraya gelip burada bir hayat kurabileceğime inanmıyordum. Yani bu meslektaşlarım ya da benim gibi hayali olan çok kişi anlayacaktır. Hep böyle hayalde kalıyor. Yani hep plan kuruyorsunuz, bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz hayatınızda, kendinizi güncellemek istiyorsunuz. Çünkü ya olduğunuz konumdan mutlu değilsiniz ya da sıkılıyorsunuz ve kendinizde gerçekten böyle umutlu bir gelecek görmüyorsunuz. Mesela ben o noktadaydım. Ama böyle bir gerçek olacağını somut olarak hani bir gün ya evet ben buna sahip olacağım fikri çok uzak geliyor. Ben de öyle düşünüyordum. Kesinlikle sizinle çok iyi empati kurabiliyorum bu konuda. Ama öyle olmuyor arkadaşlar. Yani gerçekten bir noktada evet, yani çabalamanız gerekiyor gerçekten. Emek vermeniz gerekiyor. Hiçbir şey o kadar basit değil. Evet, o kadar basite indirgemeyelim. Ama bir noktada gerçekten ya inanıyorsanız da onu böyle çekiyorsanız da kendinize oluyor. Gerçekten gerçekleşiyor. Yani sabırlı olmak gerekiyor ve biraz da umutlu olmak gerekiyor. Şu anda yani diş hekimliği alanında en azından öyle söyleyeyim. Denklik almadan evet böyle hastayı hemen alıp müdahale edemiyorsunuz. Bunun biraz daha başından başlıyorsunuz aslında olaya burada. Zaten dilinizi de gerçekten çok iyi bir seviyeye taşımanız gerekiyor. Çünkü burada yerel dili bilmek zorundasınız. Hastayla başka bir dilde ya da İngilizce bile yani burada iletişim kurmanız tercih edilmiyor. Hoş bir şey de değil. Bu yüzden gerçekten çok iyi seviyede bir Almanca'ya ulaşmak gerekiyor. Onun haricinde daha başlamadım bu arada. Buraya geleli de bir hafta oldu. Tam bir haftayı doldurdum ve hala inanamıyorum buna. Ama alıştım. Yani gerçekten şey diyorlardı hep bana, böyle bir ay geçecek, biraz biraz adapte olacaksın. Böyle bir 6 ay ama tamamladığında Tamamen buraya ait hissedeceksin ve sana hiçbir şey garip gelmeyecek. Hatta döndüğünde ya da atıyorum Türkiye'de birilerini ziyaret ettiğinde sana bu çok garip gelecek çünkü evini arayacaksın. Bana hep böyle söylendi. Ya bugünleri iple çekiyorum. <laughs> Umarım olur. Hayal ediyorum şu anda. Haftaya daha işe başlayacağım ama gittim ve tanıştım. Orada bir Türk hekim de var. Oğuz Hoca. Yani o da benim içimi gerçekten çok rahatlatıyor. Çünkü evet, çok iyi konuşmam gerekiyor, kültüre adapte olmam gerekiyor ve hani sürekli Almanca'ya maruz kalmam gerektiğinin farkındayım ama böyle bir destek hissetmeniz ya da yani kendinizden biri, aynı şeyleri yaşamış olan biri sonuçta. Yani bu çok iyi hissettiriyor. Bence bu gerçekten böyle güven duygusu bence. Haftaya başlayacağım. Daha pazartesi günü başlayacağım ama dediğim gibi tanıştım ve yani kişileri ve ortamı az çok gözlemledim. Bizim sistemimizden tabii ki çok farklı, böyle bir klinik hayal ediyorsunuz ama öyle değil yani bir villada yapılmış bir, yani açılmış bir klinik. Çok rahat böyle 2-3 katlı bir ev gibi aslında. Yani dışarıdan görseniz asla burası özel bir klinik demezsiniz. Bence yani buradaki çoğu klinik böyle de olabilir. Çok emin değilim, çok gezmedim daha ama. İş konusu böyle. Onun haricinde burada hayat nasıl? Yani bence herkes böyle ciddi ciddi hani iş nasıl, işte evraklar nasıl toplanıyor, denklik başvurusu nasıl yapılıyor? Hani bunları da eminim çok merak ediyoruz. Ben de çok merak ediyordum. Araştırıyorsunuz böyle ciddi konuları da ama ben hep böyle işin sosyal kısmı, hani hep buradaki yaşantı nasıl, insanlar ne yapıyor, nasıl yaşayabiliriz, neler yapabiliriz, sosyal çevre vesaire böyle konuları çok merak ediyordum mesela. Araştırıyordum ama böyle yeterli bilgiye ulaşamıyordum galiba çoğu zaman. Bir de şöyle bir sıkıntı vardı. Bilmiyorum buna katılır mısınız ama İnsanlar böyle ya videolar çekiyorlar ama 6 ay geçiyor, bir sene geçiyor. Böyle çok güzel, yani dilini oturtmuş güzel bir Almanca, en azından güzel bir Almancaya sahip. Hayatını oturtmuş, çok alışmış zaten. Burada böyle artık kurulu bir düzeni var gibi. Çok güzel anlatıyor. Çok mutlu, her şey harika. Evet, çok güzel. Umarım ben de <laughs> 6 ay sonra böyle bir video çekerim. Ama arkadaşlar yani ilk geldiğiniz gün ne yaptınız mesela? Böyle birinci gün ne yaptınız? Böyle adapte olmaya ve ya nasıl yani şu an her şey bu gerçekten oluyor mu falan dediğiniz böyle bir ilk gün var ya, ya da bir ikinci gün böyle kendinize baş başa kaldığınız, böyle yalnız olduğunuz üçüncü gün var.
Bunlarla ilgili hiçbir bilgiye sahip değildim mesela ben gelmeden. Çünkü ya en çok aslında ihtiyacımız olan zaten böyle ilk 2, 3, böyle bir haftalık deneyimler. Çünkü en zorlandığınız kısımlar bu. Yani evinizle uğraşıyorsunuz. Ya burada Anmeldung dediğimiz bir durum var. İkametgah kaydı gibi bir şey. Onunla uğraşıyorsunuz, çevreyi tanımaya çalışıyorsunuz. Yani birçoğu böyle kültürün gerçekten her böyle inceliğine alışmaya çalışıyorsunuz. Bununla ilgili kesinlikle bir içerik, bir bilgi, bir şey olmalı. Çünkü bunlara gerçekten böyle kendiniz bir survivor gibi kendiniz alışıyorsunuz, kendiniz deneyimliyorsunuz. Ama önceden en azından böyle bir ufacık da olsa böyle biraz bilgilendirilmesi insanları güzel olabilir. Ben o yüzden biraz böyle işin ciddi boyutu da var tabii ki, bu da yani anlatılır ve zamanla bilgi verilir ama işin sosyal boyutuyla ilgili biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü eğlenceli kısmı aslında bu. İlk geldiğim günden başlayayım, en başa dönelim. Havaalanında indim ve gerçekten arkadaşlar ilk defa bu kadar boş bir havaalanı görmüş olabilirim. Çünkü ben İstanbul'da yaşayan bir insanım bu arada. Ankara'da okudum. Yani hepsi büyük şehirler. Havaalanından daha küçük bir şehirde evet havaalanı görmedim. Belki öyledir. Buna kızmayın bu konuda. Ama Sabiha Gökçen'den çıkıp Münih Havaalanı'nda inen bir insan olarak bana birçok şey tabii ki garip geldi. Çünkü Sabiha'da bindiğimdeki ben hafta içi ve çok erken bir saatte bindim. Ya iğne atsanız yere düşmeyen bir kalabalık ve pasaport kuyruğu vardı ve böyle 3 kere dönüyorsunuz yani pasaport kuyruğu için. Ve bir şekilde sonra tamam uçağım kalktı vesaire. Münih Havaalanı'na bir indim. Ben şimdi yani yabancı bir ülkede bunu bile düşünüyorsunuz. Şimdi işte pasaportumu nereden alacağım? Acaba hani kontrol nasıl? Geçebilecek miyim? Hani bir sıkıntı olacak mı? Bir aksilik olacak mı? Bavulum kaybolacak mı? Çıkış nerede? Falan böyle anksiyeteleriniz var ki bunlar kendi ülkenizde çok basit şeyler biliyorsunuz. Her türlü bir insana sorarsınız. Zaten biz hani yardımcı olmayı da severiz. Her türlü işinizi halledersiniz. Ama burada yani Almanya için ya da başka bir ülke için tabii ki illa tedirgin oluyorsunuz. Bir soru işareti oluyor kafanızda. Bir indim. Yani gayet sakin, böyle az insan. Zaten her şey böyle, yani iniyorsunuz, azıcık yürüyorsunuz böyle pasaport kontrolünden geçiyorsunuz. Hemen böyle bir ilerinizde zaten bavulun geldiği bir alan var. Bavulunuzu bekliyorsunuz. Hemen sağında, bakın bunlar çok az yürüme mesafesi, hemen sağında da bir çıkış var. Yani asla bir karışıklık ve çözemeyeceğiniz bir şey yok. Yani bu bile böyle ilk garipsediğim olaydı. Öyle söyleyeyim size. Sonra bavulum aldım vesaire, biraz geç geldi. Tabii buradan Pegasus'a sesleniyorum. Hoş değil yani, bu bagajlar gerçekten çok geç geliyor ve ben Siyah bir bavulla geldim. Hani insan değil mi üzerine bir etiket koyar, bir benim olduğum belli edecek bir şey olur. Ama herhalde o panikle mi bilmiyorum, hiç aklıma böyle bir şey gelmedi ve her yer siyah bavul. Yani 2 saat muhtemelen belki de bavulum gelmişti ama ben 2 saat kendi bavulumu aradım orada. Bu da olabilir. Sonrasında eve geldim. Zaten önceden tutmuştum çünkü buraya geldiğinizde ayarlaması çok zor. Kesinlikle yani konaklama biliyorsunuz çok önceden ayarlanması ve kendinizi güvence altına almanız gereken bir şey. Eve geldim. Sonra böyle yani çok hızlı akıyor artık. Çünkü halletmeniz gereken bir sürü şey var. Yani bavulunuzu yerleştirmeniz gerekiyor. Evi temizlemeniz gerekiyor belki. Evde bir şeyler var. İşte Almanya'da dediğim mesela bunu yaptırmanız gerekiyor. Başka şeylerle uğraşmanız gerekiyor. Belki sigorta vesaire. Orada zaten böyle kendi başınıza kalıp ya şu an ben ne yaşıyorum gerçekten demiyorsunuz. Çünkü bunların halledilmesi gerekiyor ve oradan oraya sadece böyle sağa sola koşturuyorsunuz. Geldiğimde bavulumu açtım. İşte böyle orası zaten Ankara'da da hani ben 5 yıl kendi evimde yaşadım. Oralar böyle çok başka bir ülkede hissettirmiyor tabii ki. Böyle bavulunuzu yerleştiriyorsunuz, işte dolabınızı, evinizi düzenliyorsunuz vesaire. Sonra işte yavaş yavaş dışarıya çıkmaya başladım. Merkeze gittim. Münih'in merkezi Marienplatz dediğimiz böyle turistlerin de çok fazla olduğu zaten çok kalabalık. Yani turistik bir bölge. Gezdim. Etrafı böyle deneyimleme fırsatım oldu. Münih evet buymuş falan diye. Hoşuma gitti. Mesela gerçekten yaşayabileceğimi hissettim. Bu da çok önemli bir şey. Çünkü yani gittiğiniz her ülke sizi memnun etmeyebilir ya da böyle hayallerinizi ya da beklentilerinizi karşılamayabilir. Hayal kırıklığı da olabilir. Bunu gelmeden, burada böyle zaman geçirmeden anlamıyorsunuz. Mesela ben daha önce de çok Avrupa ülkesini ziyaret ettim. Ama böyle her gittiğim ülkede genelde 2 gün kaldım. En turistik noktalarını, böyle en zaten kalabalık olduğu yerleri gezdim ve döndüm. Yani hiçbir zaman burada böyle belki bir 6-7 gün ve kendi tuttuğunuz evde bu arada 6-7 gün geçirebilirsiniz bir otelde ya da bir Airbnb'de vesaire ama böyle kendi evinizdeki o 7 gün o hani evet ben artık buranın yerlisiyim gibi o his kesinlikle o seyahat kısmında olmuyor. Almanya içinde daha önce sadece Berlin'e gelmiştim. Berlin'de biliyorsunuz bayağı zaten Türkiye'nin İstanbul'u gibi çok metropol bir yer. Orada hiç garipsemiyorsunuz zaten. Yani orada her dili konuşabilirsiniz ve her kültürden insan var. Çok böyle hani Alman kültürü ve evet Almanya'yı çok hissedebileceğiniz bir yer değil. Yani benim düşüncem böyleydi ama Münih öyle değil. Yani Münih gerçekten çok yerli, çok kendi içinde bir yer bence. Yani 7 gün olmasına rağmen bunu gözlemledim ama daha da fazla bir gözlem imkanım olacak artık. Onun haricinde Yani bu gezme kısmı bu şekilde. Günlerimi nasıl geçirdim? Yani bu 7 gün nasıl atlattım? Daha işe de başlamamıştım. Nasıl atlattım derseniz neler yaptım? Bir yandan erken gelmem beni gerçekten çok iyi hissettirdi. Çünkü direkt uçaktan indim, 2 gün sonra işe başladım kısmında sanırım çok bocalardı. Burada böyle yürüyüş yapmak, işte böyle sportif faaliyetlere ilginiz varsa çok güzel hayat. Çünkü her yer yeşillik. Yani bu İstanbul'da mesela ben haftanın bir günü mutlaka böyle bir doğaya kaçış şeklinde değerlendirirdim. Çünkü zaten her gün böyle yürüyüş yapmayı, koşu yapmayı seven bir insanım. Sportif kısım Almanya'nın buna çok uyuyordu yani. Ama İstanbul'da hep böyle uzak bir noktaya gitmeniz gerekiyor. Yani bir ormanda yürüyüş yapayım ya da bir doğa kısmına hep bir mesafede yani gitmeniz gerekiyor. Burada öyle değil. Yani burada bir sokakta bile büyük, yani gerçekten kocaman bir park bulup orada yürüyüşünüzü, koşunuzu ya da sporunuzu yapabiliyorsunuz. Yani bu beni çok mutlu etti. Çünkü mesela bir yürüyüş parkuru aramıyorsunuz burada. Çünkü ya zaten sokaklarda çok düzgün olduğu için sanki her sokak bir yürüyüş parkuru aslında. Yani sportif bir insansanız, doğayı seviyorsanız arkadaşlar Almanya gerçekten bunun için güzel bir lokasyon. Onun haricinde market geziyorsunuz falan. Ben gerçekten marketlere alışmak için bile bayağı çaba sarf ettim. Yani böyle 2 saat falan market gezdim. Tamam, biraz abartmış olabilirim. Tam 2 saat değil ama yani minimum 1 saat falan market gezdim. Çünkü hiçbir şey bilmiyorsunuz. Yani nerede ne var, acaba ne alabilirim? Yani nasıl beslenebilirim burada falan diye. Çünkü çok aynı şeyler yok gerçekten. Yani çok nadir böyle aynı ürünlerin olduğu. Benim yakınımda Edeka ile Lidl diye marketler var mesela. Markete yakın olması çok güzel bir şey. Yani biraz market gezme hobisi ediniyorsunuz. Çünkü burada bu da çok garip gelmiş mesela kültürlerinde. Böyle bir ürün alayım, işte bizde vardır ya böyle bir buzluğa atayım da dursun orada falan. Böyle bir şey yok. Yani onlar alıyorlar mesela günlük bunu sabah market alıyorsa akşamında bunu pişiriyor falan. Yani böyle bir kültürleri de var bu arada. Market konusu böyle. Onun haricinde şimdi kültürleriyle ilgili bana ne tuhaf geldi. Şimdi onlardan bahsedeceğim çünkü şok olduğum gerçekten hani hayır bence şu an bana şaka yapıyorsunuz dediğim çok şey oldu. İlki ben evin yani eşyalarına, bazı eşyalarına para ödedim. Gelmeden de hani nelere sahip olacağımı biliyordum. Çamaşır makinesi aldım biliyorum mesela. Çünkü çamaşır makinesini hani almak, eve taşımak vesaire bunlar zor şeyler çünkü. Biliyorum ben çamaşır makinesine para verdim. Eve geldim, çamaşır makinesi yok. Sonra beni aşağıda bir odaya indirdiler ve arkadaşlar çamaşır odası diye bir şey var burada. Böyle tek bireysel işte bir müstakil olanlarda muhtemelen zaten kendisi içinde vardır ama böyle sitelerde az çok hani böyle toplu yaşam <laughs> alanlarında böyle bir durum var. Yani bana Sonrasında yani böyle parayla falan hani o makine kullanıldığını falan para atıyorsunuz tarzı bir şey de söyler ama burada öyle değil yani o gerçekten çok kötü olabilirdi yani o raddede. O kadar değil. Herkes böyle para vermiş, çamaşır makinesi almış. Arkadaşlar evet. Ama o çamaşır makinelerinin hepsi bir odada duruyor. Ve bana kendi makinemi falan gösterdiler. Dedim harika yani herhalde bu Almanya'nın böyle sosyalleşme aracı. Böyle hani kıyafetlerimizi makineye atıyorken tanışıyoruz falan ve biraz yurt mantığı herhalde. İlginç yani bu. Bu bir numara şu anda bana garip gelenlerden. İki, çöp ayrıştırıyorsunuz. Evet, bunu çok garip gelmeyebilir, bunu duymuşsunuzdur illa. Ama yani duymak farklı arkadaşlar, yapmak farklı. Yani yapması <laughs> gerçekten kolay değil. Kartonlar, işte böyle kağıtlar, kağıt kısmı, plastik kısmı ve normal çöp olarak ayırıyorsunuz. Çok güzel ama yani bunu evin içinde böyle tek tek ayırmak ve yine o çamaşır odasının orada olan bir çöp odasına taşıyıp atmak çok zor. Gerçekten benim için bu anksiyete sebebi oldu. Sabahın köründe gidip böyle kolilerce çöp taşıdım. Kötü. Yani bununla kim uğraşmak ister açıkçası. Böyle ne güzel değil mi? Hani kapıcımız çöpümüzü alırdı ya da böyle hemen dışarı böyle bir hiçbir şey ayrıştırmadan her şeyi bir çöp torbasına tıkıp atıyorum çöp kutusuna atardık yani çok basit her şey. Ama artık öyle değil. Evet, çöp ayrıştırma da 2 numara olsun. Onun haricinde ne var? Çeşmeden su içiliyormuş mesela. Bu her yerde var mı bilmiyorum. Emin değilim çok ama burada böyle yapılıyormuş. Bu da bana çok zor geldi başta. Böyle biraz garip geldi. Tabii plastik şişe olayı da mantıklı değil yani biz de artık zaten böyle suyu arıtıyorduk vesaire ama hani yine de burada böyle direkt açıp da hani şeyimi doldurup çeşmeden <laughs> böyle dişimi fırçaladığım bir suyla falan hani onu içeyim ve bana biraz garip gelmişti açıkçası. Yani çok normal gelmedi. Bu da 3 numara olsun. Onun haricinde ne var? Düşünüyorum. Garip gelen şeyleri yine söyleyemem ama sanırım bu kadar. Ama güzel gelen şeyleri mesela ulaşım çok rahat. Gerçekten her yere burada U-Bahn ya da S-Bahn biliyorsunuz zaten, illa duymuşsunuzdur. S-Bahn gerçekten hemen hemen bütün lokasyonlardan geçiyor ve burada yer bulmama sorunu diye bir şey yok arkadaşlar ulaşımda. Çünkü ben böyle daimi olarak Marmaray kullanan bir insandım. Yani bunu bilenler ne demek istediğimi anlayacaktır. O Marmaray'da böyle bir kere oturabiliyorsanız çok şanslı insanlarsınızdır.
Burada öyle bir şey değil. Yani burada bindiğiniz toplu taşımada oturmama gibi, yani çok yüksek ihtimalle ama çok abartmayayım ama oturmama gibi bir imkanınız yok. Gayet huzurlu, böyle mutlu, müziğinizi dinleyerek çok rahat bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Bu harika bir şey. Ve aylık böyle Deutschland ticket'lar var ya da atıyorum günlük aldığınız ticket'lar var. Bu şekilde bilet alıyorsunuz ama bunu okuttuğunuz işte Türkiye'deki gibi bir sistem, böyle bir turnike sistemi burada yok. Güvene dayalı. Yani gerçekten Almanlar güvene dayalı bir sistemde arkadaşlar. Tabii ki kontroller oluyor böyle aniden mesela hiç beklemediğiniz bir anda tamam almayayım diyebilirsiniz mesela, atıyorum burada turist olarak geliyorsunuz. Ama hiç beklemediğiniz bir anda birden mesela kontrol için birileri gelebiliyor ve biletinizi soruyor. Mesela herkese biletini soruyorlar. Orada da 60 euro, şu an öyleymiş. Sonrasında bilmiyorum. Belki değişmiş bile olabilir ama 60 euro gibi bir cezası varmış. Bu hoş bir şey değil çünkü yani bunun neredeyse yarısı falan bir bilet değil yani. O yüzden bunu yapmayın arkadaşlar. Böyle bir şey yapmayın <laughs> sorulmuyor diye. Çünkü böyle bir ay bir bakarsınız şansınıza hiç kontrol olmaz ama o işte böyle 1,5 ayda falan bu başınıza gelebilir. O yüzden bunu yapmıyoruz. Yani toplu taşıma sistemi de bu şekilde. Gerçekten ama yine de yani güvene dayalı bir sistem olması beni biraz şaşırtmıştı. Bu da böyle garip gelen şeylerinden biri olabilir. Bu kadar sanırım. Bu kadar. Yani daha ne anlatabilirim bilmiyorum. Zamanla daha fazla şey anlatabilirim sanırım ama yani böyle 7 günde bile anlatılacak gerçekten çok şey çıkıyor. Sadece şunu söyleyebilirim. Ya eminim ya konfor alanından çıkmak istemeyen insanlar var, hayal etse bile. Ya da yani ben yapamayacağım ya. Hani bu çok uğraştıran, çok meşakkatli bir süre olarak görünüyor veya ben bu süreci göğüsleyemem, göze alamam diyen insanlar olabilir. Herkesin böyle bir hayali olmayabilir bu arada. Hayatında mutlu olan insanlar olabilir. Daha fazlasını istemeyen, beklemeyen insanlar da olabilir. Onlar için hiçbir şey söylemiyorum ama eğer benim gibi varsa gerçekten bunu hayal eden ve bir noktada böyle hayatını böyle en baştan yaratmak isteyen, yani umutlu olun. Gerçekten, çünkü belli bir noktada bunu başarıyorsunuz. Sadece biraz atik olmanız, hani tabii ki de sadece böyle oturduğumuz yerden bekleyemeyiz, böyle bir şey değil. Ama çabalamanız, böyle güzelce araştırmanız, böyle bir destek, yardım da özellikle bulmanız gerekiyor. Sonuçta her şeyi tek başımıza yapamıyoruz. Ama güzel olacak.
Bence bilmiyorum. Ben her zaman kendimi güncellemek isteyen bir insan oldum. Yani hep böyle üstüne koyarak devam etmek istedim hayatta. Belki de bu konunun, yani şu an bu noktada olmamın en büyük nedeni bu. Hani kolay olduğu için değil. Belki de burada çok daha fazla zorlanacağım. Eminim de. Çünkü ülkemde diş hekimiydim. İstanbul'da yaşıyordum. Yani nerede yaşadığım belliydi. Düzenim, sosyal çevrem, her şey oturmuştu. Yani çok çok güzel bir konfor alanım vardı, size öyle söyleyeyim. Hani gerçekten bu delilik mi de her şeyi en baştan yapmaya çalışıyorsun ve böyle hayatın tepe taklak oldu diyebilirsiniz. Evet ama işte ya bu gözle bakıyorsunuz ya da ne kadar güzel ve ne kadar büyük bir macera olarak bakıyorsunuz bu sürece. Ben sanırım bu ikinci şıkkı tercih ettiğim için şu an buradayım. Çünkü her zaman aynı şeyi yapmaya devam edecektim aslında orada. Yani her zaman diş hekimi olacaktım. Diş hekimi olarak çalışacaktım. Aynı lokasyonda yaşamaya devam edecektim. Çünkü yani İstanbul'da seviyordum, böyle Türkiye'de şehir değiştirme gibi bir hayalim de yoktu açıkçası. Ama hep aynı Özge olacaktım ve aynı noktada olacaktım. Geriye dönüp baktığımda böyle zaman geçtikten sonra ne katmışım ki kendime diyecektim. Hep böyle hayal ettim. Hep bunu düşündüm ve bunu böyle düşündükçe bu beni çok germeye başladı ve böyle sıkıştığımı hissettim. Yani hayır, bu böyle devam edemez dedim. Bu kararların hepsini, yani bu tüm süreci aslında yaşamamın tek nedeni bu. Çünkü bence hep yeni bir biz olabilmeliyiz. Yani hep üzerine katarak ilerleyebilmeliyiz. Mesela bundan 5 yıl önce aynı kişi olamayız. 5 yıl sonra kendimizi güncellemiş ve farklı noktada biri olmalıyız bence. Çünkü biz değişime ve yeniliğe açığız. Yani en azından ben sürekli böyle yeni bir beni keşfetmek istiyorum. Yani bu Almanya'daki Özge de nasıl bir Özge olacak bundan sonra bilmiyorum. Yani bunu belki de 6 ay sonra, bir sene sonra bunu güncellememiz gerekiyor. Ve kendim için de bu arada artık böyle ara ara video çekmeye başladım. Çünkü burada ya artık yazma usulü kalmadı biliyorsunuz artık, yani popüler olan böyle herkes kendi video çekiyor. Ve vlog daily gibi bir şey kendim için de biriktiriyorum aslında. Böyle sadece mutlu anlarınızda değil, yani çok kötü, böyle çok üzüldüğünüz zamanlarda da bence bunu yapmanız gerekiyor. Yani böyle bir içinizi dökmek için diyeyim. Bunu yapıyorum ve eğlenceli. Yani eskiden bu yoğunluktan ve diş hekimliği kısmını belki biraz bahane olarak kullanıp hiç böyle bir şeye kalkışmamıştım. Ama şu anda iyi hissettiriyor. Çünkü yani geriye dönüp izlediğimde yani ben de iyi ki çektim diyeceğim yani. Bu beni mutlu edecek. Ve orada işte o farklılıkları ve evet Özge nereye evrilmiş kısmını galiba böyle before after bir şekilde çok net gözlemleyeceğim. Bu yüzden mutluyum. Bakalım bundan sonra bizi nasıl maceralar bekliyor.
Sizi çok öpüyorum. Gerçekten gelmek isteyen varsa biz de Münih'e bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda, yani artık bu Almanya'nın gariplikleri mi olur, belki de çok övdüğüm noktaları mı olur bilmiyorum. Ama görüşürüz. Gerçekten hayal etmekten vazgeçmeyin. Yani hep hayalde kalacak zannediyorsunuz biliyorum çünkü ben de öyleydim. Gerçekten. Çok iyi anlıyorum sizi, çok iyi empati kurabiliyorum. Ama bir noktada gerçekten bir şeyler oluyor. Bir şeyler yoluna giriyor. Sadece birazcık sabredin ve sürece güvenin. Bir de DerDieDasWelt'e güvenirseniz her şey çok güzel olacak. Şu an nerede olduğuma inanamayacaksınız. Münih Havaalanı'ndayım. Evet, gerçekten bu şu an gerçekleşti. İnanamıyorum. Gerçekten. Yani 7 ay önce şu noktada, şurada bekleyeceğimi söyleseler asla inanmayabilirdim. Ama gerçekten hayal etmekten de denemekten de asla vazgeçmeyin. Çünkü hep hayal kalacak zannediyorsunuz. Ama bir noktada gerçek oluyor. Biraz sabır gerçekten. Biraz da vazgeçmemek gerekiyor. Biraz da belki de en çok bir destek gerekiyor. Bu da benim için her zaman, her anda DerDieDasWelt oldu. Gerçekten her noktada yanımdalardı. Ve şu an dışarıda beni bekleyen ekibin bir üyesi de var. Çünkü bunlar bile o kadar sizi korkutan konular ki havaalanına nasıl ineceğim, işte pasaport kontrolünü ne yapacağım, bavulumu nasıl alacağım, bilmediğim bir ülke, ilk defa geldiğim bir ülke vesaire, çok endişeleriniz olur. Bunlar çok basit konular. Ama bunlar bile çok korkutuyor ve her an size her an destekler. Ben hiç yalnız hissettiğimi hatırlamıyorum bu süreçte. Çok heyecanlıyım. <laughs> Aşırı heyecanlıyım. Umarım gerçekten çok çok güzel bir süreç olur. Yani bundan sonraki maceralarımı aşırı merak ediyorum. Takipte kalın. Yine görüşeceğiz.